Ama bugün şu anda konuşacağımız konu Bahar Candan, Nihal Candan. Kardeşler aynı Polatgiller gibi onlar da içeri girdiler ve daha sonrasında çıktılar. Şimdi herhalde Polatgilleri kıskanmış olacaklar ki çok fazla magazine gündem oluyorlar çektikleriyle diye. Dün Bahar Candan ablasıyla ilgili çok enteresan iddialarda bulundu. Benim ablam benim eski sevgilime takmış durumda ve onunla birlikte. Gerçi eski sevgilisi mi yeni sevgilisi mi beş seneden beri görüşüyorduk mu diyor. Onu da tam anlamış değiliz ama iki kardeş, iki kız kardeş arasında bir erkek ve kardeş olan diğer ablasına diyor ki benim sevgilimi elinden aldı. Otel odasındaki fotoğrafları, benim geceliğimi giydi. Yani bunlar nasıl ithamlar? Bir kardeş bir ablası ile ilgili sosyal medyadan içinizde ne yaşıyorsanız nasıl böyle şeyler paylaşabilirler? Bunu da biraz aslında toplum nezdinde de konuşmak ve değerlendirmek lazım.
Ama bunlar zaten hep bu tip şeylerle konuşulan iki kardeş zaten.
Kapatsınlar o zaman bunları.
Bunlar böyle ya, bunun bir değer yargısı falan yok yani. Normalde de zaten e, beşeri hayatta sürekli birbirinin ilişkisi olan insanlarla görüştüler. Onlar için böyle şeyler çok da dert değil. Neden tutuklanmışlardı hatırlıyor muyuz? Yine birbiriyle bağlantılı kişiler, ikisinin de ortak tanıdığı bu müebbet hapis alan örgüt liderinin kasası olmaları gerekçesiyle, iddiasıyla tutuklardı. Geçen sene Kasım ayında değil mi? on altı Kasım'da tutuklanmışlardı. Sonra e, beraat ettiler. Suç gelirlerini aklama iddialarıyla biz bu kardeşleri konuşuyorduk. Şimdi de <clears throat> eski sevgili meselelerini konuşacak hale geldik. E, bu evliliğini de e, konuşmak istiyorum. Bu Nihal evlendi apar topar bu beyefendiyle. E, iş insanı bu beyefendi ve böyle filo şirketleri var. Gayet varlıklı bir ailenin oğlu ama şöyle bir durum var. Hiç aynı evde yaşamıyorlar.
Nasıl yani?
Hiç yaşamamışlar. Apar topar bir nikah yapılıyor. Gelinlik bile yok. Bir nikah salonunda bir imza var ve ikisinin de farklı hayatları var. Ve hiç aynı evde yaşamıyorlar.
Allah Allah.
Ortak bir yaşam yok. O evlilik de bana biraz enteresan geliyor.
Hmm.
Niye anlaşmalı bir evlilik yaparsın ki mesela?
Hmm.
Onu da araştırılması lazım.
Faruk Çiçek. <clears throat> Faruk Çiçek.
Aynen öyle. Evli ama değil yani kız aslında Nihal şu anda.
Bir Suriyeli kadınla evliydi. Çocukları var Suriyeli kadından. Ondan apar topar boşandı ve e, Nihal Bahar Candan'ın anne babasının nikah şahitliğinde Nihal Candan'la evlendi. Ama adamcağız öyle bir pişman oldu ki Nihal Candan'ın yaşadığı evi, birlikte yaşadıkları evi bir sabaha karşı polis, çelik yelekli ve tabancalı polisler kapıyı kırarak basıyor. Bu dolandırıcılık davasından yat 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 yat. Adamcağız ne olduğunu anlayamıyor. Nihal Candan biliyor polislerin niye geldiğini. Dolandırıcılık davasından olduğu tahmini. Adam garip hiçbir bir şey bilmiyor. Karısının kimlerle kimlere bulaştığını bilmiyor. Zaten evleneli üç beş gün olmuş, yatıyor ters kelepçe karakol. Adamı karakoldan serbest bırakıyorlar. Öyle bir kaçıyor ki cezaevine filan karısını ziyarete bile gitmiyor Faruk. Ve ama hala evli Nihal. E, hala evli ve evliyken de Bahar Candan'ın sevgilisiyle beraber, bu da çok enteresan. Yani hala boşanmış değiller Faruk Çiçek'ten. Ee, ve diyor ki benim diyor <clears throat> ablam evli. Faruk diyor sana sesleniyor, sesleniyorum diyor. Boşanma davasında diyor şunu da söyle hakime diyor. Şu anda annem, e, Nihal kız kardeşim ve kız kardeşimin sevgilisi e, annemin evindeler. H T S kayıtlarını iste diyor. H T S <laughs> ya bu kriminal bir olay değil ki. Niye H T S kayıtlarını istesin hakim? Yani sen şikayetçiysen şikayetçisin.
Şimdi evet.
Ya bunların hukuk okuduğuna emin miyiz hakikaten ya?
İyi.
Ha? Bunlar mı? Bunlar mı yani? Gelecek avukatları bunlar mı hakikaten ya?
İkisi de ikisi de hukuk okuyor değil mi?
Şimdi arkadaşlar kızları bir kenara koyuyorum.
İçeri içeriden çıktılar bir de.
Bundan üç yıl önce yanılmıyorsam e, annesinin bir ister istemez ortak bir arkadaşlar neticesinde bir şeyine şahit oldum ben. Onu paylaşacağım sizinle. Kız diyor. E, etrafındakiler de diyor ki yani kızlarına diyor niye uyarmıyorsun? Neden bunu yaptırıyorsun dediklerinde de aa siz benim kızlarımın kız- kazandığı parayı kıskanıyor musunuz diye böyle bir tepki veren bir anneden bahsediyoruz bir kere. Tabii ki e, kimsenin annelik seviyesini e, ölçecek de değilim. Beni burada hani yanlış anlamasın insanlar ama ancak iki kız evladının, bakın aile çok önemli. Bilhassa anne. Çünkü evlatlarımızı yetiştiren annelerimiz. Her ne kadar baba da olsa da birebir ilgilenen annedir.
Evet.
İçinde bulunduğu duruma baktığımız zaman kör ve sağır olması mantıklı mı? Ya sen nasıl bir annesin ya? Sen bir de kızına bu aklı veriyorsun. Diyorsun ki senin diyorsun kardeşin hapishanede. Bu adam da çok zengin. Ablan çıkana kadar bu zengin adamı kaçırmayın. Sen ilgilen, sen o gelene kadar oyala bu adamı diyorsun.
Böyle bir şey olabilir mi
Sen nasıl bir
Ay.
ya?
annesin?
Ay.
Bir kere bunu e, altını çizmek istiyorum.
Umut Hanım, Umut Candan anne.
Evet. Yani şimdi tabii ki cevap hakkı var.
Cevap hakkı var. Umut Hanım bağlanıp kendisini ifade edebilir.
Şimdi bu nasıl bir ahlak anlayışıdır arkadaşlar? Şimdi ben burada kızlara mı kızayım? Annesinin mi kızayım? E, toplumun içerisinde bu kızların nasıl yok oluşlarına mı yani üzüleyim?
Evet.
Gerçekten e, çok trajik, rezil, e, dejenerasyon, yani yozlaşma adı bu durumun içerisine adına ne koyarsanız, neyi yakıştırırsanız alıyor farkındaysanız.
Ee, şimdi bir de şöyle bir durum var. Bakın bu kızlar daha ne kadar oldu cezaevinden çıkalı?
Birisi Eylül'ün
Daha yeni. E, Nihal önce çıktı.
Yeni değil mi?
yirmisinde falan çıktı.
Ya ben arkadaşım ben bu cezaevinden çıkanların e, ekstra arsızlığını da anlayamıyorum.
Evet.
Bakın normalde cezaevlerine girdiği zaman insanlar ıslah olup çıkardı değil mi?
Normalde.
Veya insanlar bir durur düşünürdü, bir kendini böyle bir çeki düzen verirdi. Değil mi? Ama şimdi bu cezaevi evlerinde de ne varsa, ne yeniyorsa ne içiliyorsa orada o cezaevlerinden çıkanlar daha bir canavarlaşıyor.
Evet, bir de bu iki bacıyla birlikte olan bu adamın da hiç kabahati yok mu arkadaşlar?
Bak
Bu adam, ya sen ne biçim erkeksin ya? İnsan iki kız kardeşle beraber olur mu ya? Böyle bir şey var mı? Hele öbürü hapisteyken.
şu yazılanlar içerisinde yani Bahar ablası Nihal'e yazıyor. Yani böyle bir şeyi ablaya nasıl yazabilirsin ki? Ablasına diyor ki abla diyor hayatında aldatılmayı, bakım odasında çirkin erkeklerle sevgili olmayı her şeyi sindirdin.
Ya.
Bir tek beni sindiremedin. Yani beni kıskanıyorsun, beni sindiremedin diyor. Ama asıl şu anneyle ilgili senin söylediğin detay var ya. Kocası ablama bakmak istemiyor diye annem ablamı benim sevgilime vermiş. Ben çok yalnızım, ruhen çöküşteyim, bana yardım edin, sesimi kimse duymuyor.
Evet.
Annesi senin belirttiğin şekilde bu adam çok zengin, bunu kaçırmayalım.
Evet.
Sen bunu
Ablam nasıl olsa hapiste. Şey, kardeşin hapiste.
ya e, bakın bunları ekranlarınıza taşıdığımız için özür
Çok özür dileriz yani.
Bunlar ailece marjinal.
diliyoruz.
Yani bu, bu
Yani.
E,
normal sağlıklı bir aile değil zaten
Evet.
zaten sosyal medyada e, görülüyor.
değer olarak.
Sosyal medyayı maalesef ekranlara taşımak zorundayız. Çünkü ne geliyorsa başımıza sosyal medyadan gelmiyor mu?
Evet.
Hani bu artık çocukların girip çıktığı internet siteleri nasıl kontrol altına, denetleme altına alınması gerekiyorsa yetişkinler için de bu denetlemelerin gelmesi gerekiyor.
Gelmesi lazım.
Kesinlikle.
Şimdi birazdan Kızılcık Şerbeti'ne değineceğiz. Orada da dizide konu alınan bazı detaylar var. Bunların da mesela denetlenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Yetişkinlerin daha çok denetlenmesi gerekiyor. Şimdi biz bunu ekrana taşıyoruz ama bu, bu nasıl olabilir? İki kız kardeş, işin içerisinde anne de var. Ya bir tane adamı kaybetmemek ve onun parasından faydalanmak için anne iki kızını adama gönderiyor yahu.
Evet.
O, o adam değil ya. O adam öyle adamlık mı olur Allah aşkına Hande ya?
Şimdi ben buradan anneye seslenmek istiyorum.
İki kız kardeşle beraber olunur mu ya?
Ben anneye seslenmek istiyorum. Evlatlarınızın bu hale gelmesinde payınız büyük hanımefendi. Ben çocuklara bir yerden sonra kızamıyorum. Çünkü böyle bir annenin elinde büyütülmüş bir evlat bunlar. Bir de siz öğretmensiniz değil mi? Öğretmen bu arada bir de.
Ne öğretiyor?
Düş Öğretmen işte, öğretmen.
Önce kızlarına öğretsin.
Yani şimdi sizin kendi evlatlarınıza öğretemediğiniz şeyi Allah korusun eskaza bizim evlatlarımıza da <laughs> yani e, öğretmenlik yapacaksanız vay vay halimize diyorum. Yani inanılır gibi değil arkadaşlar. E, şunu söylemek istiyorum.
Bahar ve Nihal e, Candan kardeşler ve annesi olmak üzere e, çok acınacak bir haldesiniz.
Çok. Ve bu ve bu anne e, Umut Candan, Nihal Candan'ın kızının kocası için benim damadım bir tane demişti, bir tane.
Çok.
Hadi be oradan. Hadi be. Aman ne biçim anne bu ya?
Ben bu kızları tutuklanmadan hemen bir hafta önce gördüm. O Z ile başlayan A V M var ya, tam yanımda oturuyorlardı.
Böyle şey olur mu ya?
Hatta Nihal selam verdi. Merhaba Didem dedim. Merhaba dedim. Hiç tanışmıyoruz. Baktım gözler kıpkırmızı. Ayakta zor duruyorlar. Öğlen saat üçten bahsediyoruz. Yanında eşi falan yok, kimse yok. Başka bir çocuk daha vardı. Yani bir, bir, bir gariplerdi tavır olarak.
Hani her şeyleri garip zaten de.
Çok kısa bir süre sonra da bu olaylar ortaya çıktı. Yani kayıp giden yaşamlar, ne diyebilirim?
Şimdi
Aile bu, bunu kabul ediyorsa biz ne yapabiliriz?
evet. Valla ne diyelim. Bir yere kadar
Yani bir anne düşünün, iki tane kızı var ve iki kızını gelir kapısı yapmış. Ama nasıl gelir kapısı yapmış? Yani gözler önünde zaten. Bu kadar utanmazlık olur. Peki efendim. E ha, konuşmak için eğer açıklama yapmak istiyorsanız, eğer Bahar Candan'ı yalanlamak istiyorsanız bağlanabilirsiniz.
bağlanabilirsiniz.
Zaten hani Nihal de e, hapisten çıkar çıkmaz koşa koşa röportajlar vermişti, estetikler yaptırmıştı. Hakkındaki bu iddialarla ilgili de konuşmak isterse kapımız açık yani.